Geçirdiği trafik kazası sonrasında hayatını kaybeden Doktor Ali Şeker için Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Acil Servisi önünde tören düzenlendi.
Fatiha bile okuyacak kimsesi kalmamış.
Törene Niğde Valisi Mustafa Koç, İl Emniyet Müdürü Adnan Özdemir, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Nihat Özkök, Cumhuriyet Başsavcısı Harun Karahan, İl Sağlık Müdürü Doktor Koray Okur, Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Uzman Hekim Yakup Çetinkaya, kurum amirleri, ailesi ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Sağlık camiamız genç bir meslektaşını, bizler de genç bir kardeşimizi, anne babası, evlatlarını kaybettiler. İnançlı insanlarız. Allah'tan gelene boynumuz kıldan ince. Kadere inanmışız, kazaya inanmışız. Vakit tamam olduğu zaman bir şey vesile oluyor. Ne bir dakika ileri ne bir dakika geri. Kendisi bu hastanede belki de birçok insana şifa dağıttı. Ama kaderin cilvesi, genç kardeşimizi burada ilk günden beri takip ettik, kaza olduğundan beri. Bütün hocalarımız ellerinden geleni yaptılar. Ama Cenab-ı Allah'ın takdiri bu şekildeymiş. Ben bütün sağlık camiamıza, hemşerilerimize, anne babasına, herkese başsağlığı diliyorum.
İnanın ne söyleyeceğimi bilemiyorum şu anda. Çok değerli bir kardeşimi kaybettim. Çok değerli bir meslektaşımızı kaybettik. Her gün nöbetten çıktığı zaman burasını evi olarak görürdü. Gülerek ve güldürerek ayrılmış olduğu evinden maalesef birkaç saat sonra hepimizi ağlatarak hastaneye geri döndü Ali. Her gün yüzüne bakarken, o güler yüzüne bakarken içimiz meslek aşkıyla dolardı. Işıl ışıl gözlerinde hep çalışmaya yönelik bir heves vardı. Hep o hevesi görürdük. Ama maalesef o yüzden artık mahkum kalacağız. Biz ondan razıydık. Hakkını helal etmesini istiyoruz. Bizim hakkımız ona sonuna kadar helaldir. Emel ablamıza ve Ramazan abimize de şunu söylüyorum. Evet, çok acı bir olay. Bir evlat kaybettiler. Ama unutmasınlar ki burada Ali'nin yerine koyabileceği, belki koyamayacaklar ama 150 tane daha çocuğumuz var. Lütfen sizler de hakkınızı helal edin. Biz elimizden geleni yaptık ama takdir ilahi. Kağıttan bir hayat yaşıyoruz. Ama maalesef bu hayatın da bir sonu var. Çok üzgünüm, söyleyecek bir şey bulamıyorum. Allah rahmet eylesin.